Evine git ve bu işe karışma. Yoksa iyice sarpa saracak.
Daha ne kadar saracak baba? Nasıl karışmayayım?
Bize güvenmiyor musun?
Estağfurullah.
Sude'yi bulacağız. Ama onu bulurken seni kaybetmek istemiyorum. Dediğimi yap hemen şimdi. Bir daha da söyletme beni hadi.
Baş üstüne baba.
Bozo.
Başkomiserim. Geçmiş olsun, hoş geldin. Rahatsız olma. İyi misin?
Sağ ol. İyiyim iyiyim eyvallah. Ama sen de iyi değilmiş durumlar. Üzüldüm olanlara.
Eyvallah. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim. Barut gibi geziyor. Siz nasıl aldınız bunu elinden Kudret'i?
Zor oldu.
Barış. Barış. Yahya konuşmuyor. Savcılığa sevk ettik.
Niye böyle apar topar? Bir yere mi yetişecek?
Biraz öyle oldu.
Hadi bakalım. Sağ ol Hakan.
Eyvallah.
Barış! Barış! Barış sana sesleniyorum. Dursana, duymuyor musun?
Duymuyorum Merve. Artık kimseyi duymuyorum, tamam mı?
Ne bu hallerin? Uğraşıyoruz işte. Herkes uğraşıyor. Hatta millet dertlerini bırakıp seninle...
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah da. Nerede? Ha? Sude nerede? Hala o İdris denen manyağın elinde. Kim bilir? Belki kızı kesti bir yere attı.
Böyle düşünmenin sana da, ona da, yani Sude'ye de faydası yok.
Bekledin mi çok?
Yok. Hadi gidelim.
Nereye?
İdris'in kuntakitteyi adli muayene için buraya getirdiler.
Deliliğin sırası değil Bozo.
Bence tam sırası.
Bak bakanlık olarak biz de takipteyiz. İşi zora sokma.
Serkan. Benim bu herifle konuşmam lazım. Başka yolu yok.
Abi kime ne anlatıyorsun ya?
Herhangi bir darp, cebir veya şiddete maruz kaldınız mı?
Hayır.
İlaç, tedavi ihtiyacınız var mı?
Hayır.
Hocam. Bu ameliyat bende. Kusura bakma.
Kimsiniz, ne oluyor?
Polis.
Şansa bak. Ah be kardeşim ya. Telefonu niye bırakıyorsun ya?
Müdür içimden geçti Ercan. Bu işi toparlamamız lazım.
Yahya'yı öttürürüz abi.
Hadi.
Bana bak lan. Bu İdris seni içeride de yaşatmaz. Konuşmazsan da dışarıda ben yaşatmam.
Adam beni tehdit ediyor. Polise haber versenize.
Komiserim, sizi son kez uyarıyorum. Yaptığınız bir suç.
Hocam abartmayın. Sadece konuşuyoruz. Ha? Öyle değil mi Yahya? Ha? İdris böyle voltadayken nereye gider? Kimi arar? Anlat.
Hayırlı görevler. Bitmedi mi muayene?
Bitmedi komiserim, bekliyoruz.
Bayağıdır buradasınız. Niye bu kadar sürdü?
Doktoru bekledik.
Hocam siz, siz bunun dilini kontrol ettiniz mi? Yutmuş olmasın.
Bu şekilde olmaz. Şikayet etmek zorundayım sizi.
Edersin hocam, edersin. İşin bitsin edersin. Konuş lan.
Bırak tamam.
Heh.
Tamam.
Tamam, tamam.
Haydar.
Ha?
Maltepe'de Haydar var. Eski torbacısı. Çok güvenir İdris. Sıkıştığı zaman ilk onu arar.
Ha. Aferin. Kalk. Bakayım. Heh. Geçmiş olsun.
Sen ne yapıyorsun burada?
İyi kardeşim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Bu iş bitecek ama seni de bitireceğim Bozo. Yeminim olsun ki seni de bitireceğim.
Serkan. Hadi.
Şu yanına alsan olmuyor mu?
Gidelim hadi.
Konuşturabildin mi bari?
Verdi bir isim, bakacağız. Maltepe'den Haydar.
Haydar ha?